Şimdi bunu silelim. Şimdi yazacağımız şey yazıyoruz. Mesela analog input 04 CH sonrası değişecek mesela. Ben buradan template butonuna basıyorum. Buradan sıralamaya giriyorum. 6'dan başlayarak kaçar kaçar artsın, birer birer artsın. Son değer ne olsun diyor. 6 olsun diyorum. Önüne bir şey eklesin mi, sonuna bir şey eklesin mi diyor. Yok, eklemesin diyorum. İkili kopya olarak çıkar diyorum. Bu ne yapacak mesela? 6'dan başlayıp 6'dan 6'ya kadar bir tane arttıracak. Yani arttıramayacak. 6'yı iki defa kopyalayarak bana yazdıracak. Okey diyorum. Yok, okey demiyorum. Menüye basıyorum. Burada bu kutu çıkıyor. Print'e bastığım zaman burada benden çoklu yazdırma seçeneklerini diyor. Ben kesim yapmamak istiyorum. Kesim yap dediğin zaman kendisini kestirmemi istiyor. Şimdi iki defa AI04 CH6 çıkardı. Peki bunu sıralı yapalım şimdi. AI04 CH template sıralama. Mesela bana CH1'den CH10'a kadar sıralı çıkarsın. Önüne arkasına bir ekleme koymuyorum. Kopya 1. Önüne arkasına bir ekleme koymuyorum. Bir şey silmek istediğin zaman da yazdırıp sonra silmen lazım. Öbür türlü menüden çıkıyor. Ben bir kopya yazdıracağım. Sıfır yazdırınca çünkü yazdırmıyor. Menüye basıyorum. Burada yazıyor zaten. CH şuradaki sıralama komutu gözüküyor. Print'e basıyorum. Kesim yapma diyeceğim. CH1, CH2, CH3 diye gidiyor. Biz daha fazla harcamayalım malzemeyi. Bu kadar.